Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin ve ala aleyhi sahbihi ecmaîn. Kur'an-ı Kerim'in asrımıza hitap eden tefsiri Risale-i Nur Külliyatından Mesnevi Nuriye Mecmuası sayfa yüz kırk üç. Bu sayfalar Envar Neşriyat'ın kitaplarına göredir. Diğer neşriyatlara göre sayfalar farklıdır. Konular aynı. Habbe Zeylü'z-Zeyl. Bismillahirrahmanirrahim. İ'lem Eyyühel-Aziz! Bazı insanların ağızlarında kemmiyeten az, keyfiyeten pek büyük üç kelime dolaşmaktadır. Birincisi, her şey kendi kendine teşekkül etmiştir. Oluyor, bitiyor yani. Bu gerçekten böyle midir? İkincisi, mucit yani icat edici ve müessir tesir sahibi esbaptır, sebeplerdir. Gerçekten sebeplerin hakiki tesiri var mıdır? Üçüncüsü, iktizat it, ik, üçüncüsü tabiat iktiza etti. Yani tabiat yapıyor, tabidir. Bunlar oluyor, bitiyor. Gerçekten böyle mi? Yoksa Allah mı yaptı? Şimdi bunları Üstad irdeleyecek. Bu üç kelimatın pek çok muhalata zarf oldukları hakkında yapılan beyanatı dinle. İnsan mevcuttur. Bu mevcut insan birinci kelimeye nazaran hem sanidir hem masnu. Yani birinci kelime neydi? Her şey kendi kendine teşekkül etmiştir. Birinci kelimeye nazaran hem sanidir hem masnu, hem sanat eseridir. Sani, sanatlı yapmıştır hem e, sanat eseridir. Yani bu imkansız bir şey. Bir resim kendi kendini yapamayacağı gibi. İkinci kelimeye göre esbabın tesiriyle vücuda gelmiştir. Yani tesir, sebepler yapmıştır. Sebepleri kim yaptı o zaman denilecek tabii ki. Bu da imkansız. Üçüncü kelimeye nazaran mevhum tabiatın eseridir. O zaman tabiatı kim yaptı değil mi? Dördüncü cihet ise hak ve hakikatın istilzam ettiği, gerektirdiği gibi Allah'ın masnudur. Allah'ın eseridir. Yani illaki öyle. Bunu şimdi Üstad irdeleyecek ve ispat edecek. Hep birlikte irdeleyelim. Dördüncü cihet ise yani hakikat ciheti ise hak ve hakikatin istilzam ettiği gibi, gerektirdiği gibi Allah'ın masnudur. Bütün mevzuat öyle. Evvelki kelimetin gayri mahsur muhalatı, imkansızlığı, bir o kelimenin iktizasına göre insanı teşkil eden zerrelerin her birisinde hem insanın içini hem kainatı görecek, bilecek bir göz, bir ilim vesaire sıfatı lazimenin bulunması lazımdır. Ki bu imkansız yani. Şurada bir insanda bile böyle bir haliyet, hal yoktur yani vaziyet yoktur.
İki, insanın bedeninde zerrattan teşekkül eden mütehalif ve mürekkebat adedince matbaalarda hurufatı tertip etmek için kullanılan kalıplar gibi kalıplar lazımdır. Üç, kargir kemerlerin taşları gibi, birbirine bağlı kemerlerin taşları gibi, her bir zerrenin arkadaşlarına hem hakim hem mahkum olması lazım gelir. Yani onları hem hakim olacak hem de onların şey, mahkum olacak. Bu imkansız. Ve keza her birisi ötekilere hem zıt hem misil, hem mutlak hem mukayyet kayıtlı olması lazımdır. Bu da imkansız yani. İkinci kelimenin muhalatı, yani sebeplerin yapıyor manasındaki, bir insanın mehazi, yani insanı teşkil eden maddeler eczahanelerde, insanın mehazi, yani insanı teşkil eden maddeler içerisindeki terekküp eden cihazat, eczahanelerde bulunan ağızları mühürlü, ayrı ayrı çeşit çeşit mütebayin ilaçlar gibi maddelerdir. Yani öyle antika maddeleri var ki insanın içerisinde hücreyatında. Hiç kimsenin eli dokunmaksızın ihtiyaç nispetine kemal, intizam ve muvazene ile o ilaçların şişelerden kendi kendine çıkıp hayati bir macun vaziyetine gelmesi mümkün ise bu imkansız. İnsanı da sanisiz, sanatlı eser yaratıcısı olmadan, sanisiz, esbab, sebepler ve mevadd-ı camideden, cansız maddelerden suduru mümkündür diyebilir. Bu da imkansız yani cansız maddelerden insanın yani meydana gelmesi mümkün değil. Çünkü sani sanat sahibi bir sanat sahibi Cenab-ı Hak yaratıyor yani. İki, bir şeyin kemali intizam ile gayri mahdut, kör, sağır, camit, cansız, şuursuz esbaptan, sebeplerden sudurunun meydana gelmesinin muhaliyeti imkansız nispetinde sanisiz sanatı yapa, sanat eseri yapan yaratıcısı sanisiz insanın da o maddelerden yapılması muhaldir, imkansızdır yani. Mahaza, bu, bununla birlikte maddi esbabın yalnız zahire taalluku vardır. Yani zahirde sebep yap, sebeplere bağlamıştır Cenab-ı Hak. Batınındaki latif, içindeki latif, ince, garip, nakışlara, sanatlara nüfuz yoktur. Yani o zahirdeki sebepler o batındaki işleri görmesi imkansız yani. Üç. O kelimenin iktizasına göre kemal ittifak ve intizam ile ihtiyacat nispetinde gayri mahsur esbabın bir cüzde bir hücrede içtimaları lazım gelir.
Birlikte çalışmaları lazımdır. Bu içtima, alemin ecza ve erkanının azametiyle beraber senin eline, elinin içine girip içtima et, etmeleri demektir. Çünkü insanın ustası esbab olduğu takdirde, sebepler yapıyorsa eğer insanı, ustası esbab olduğu takdirde, alemin bütün ecza ve erkanı insanla alakadar olduğuna nazaran insanın yapılışında amil ve usta olmaları lazımdır. Bir usta yaptığı şeyin içerisinde bulunduktan sonra yapar. O halde insanın bir hücresinde alemin eczası içtima edebilir. Bu öyle bir muhaldir ki, imkansızlıktır ki, muhallerin en mümtenidir, imkansızdır. Üçüncü kelimenin muhal ve butlanı, yani tabiat yaptı manasındaki imkansızlığı. Evet, tabiatın iki ciheti vardır. Biri zahiridir ki ehli gaflet ve dalaletçe, imansızlarca hakikat zannedilmiştir. Diğeri batınidir ki iç yüzeyidir ki. Diğeri batınıdır ki sanat-ı ilahiye ve sıbgay rahmaniyedir. Tabiata ilaveten iddia edilen kuvvet ise Halik-i Hakim'in, alimin, alimin cilve-i kudretidir. Ehli gafletin sani olarak telakki ettikleri tabiata, cenah olarak yapıştıkları kör tesadüf ittifak ise dalaletten, imansızlıktan, neşetten kaynaklanan ızdırar neticesinde şeytanların ihtira ettikleri hezeyanlardır. Çünkü müteaddit eserlerimde kat'i bir surette ispat edildiği gibi harikaların harikası olan şu sanat ancak ve ancak bütün evsaf-ı kemaliye ile mükemmel vasıflarla muttasıf vasıflandırılmış bir habir-i basirin görerek ve haberdar olarak habir-i basirin yedi kudretinde yedi kudretinden çıkmamış ise şu kesif, camit, cansız, mukayyet kayıtlı miskin mümkinin eliyle mi şu kainata giydirilen gömlek yapılmıştır? Yoksa alemlere giydirilen şu güzel teşekkülleri, nakışları ve o bağuda veya kaplumbağa mı yapmıştır? Haşa, sümme haşa ve illaki Allah diyeceksiniz. Evet, insanda her şeyde sani ezeliğinin masnu olduklarına mevcudatın adedince şahitler vardır. Mesela bir kainattır. İnsanda her şeyde sani ezelinin masnu olduklarına mevcudatın adedince şahitler vardır. Mesela bir kainattır. Yani bu işler Allah'ın eseridir her şey. Bir kainattır.
Evet, kainatın ihtiva ettiği bütün zerrat ve mürekkebatın her birisi elli beş lisan ile şehadet etmektedir. İki. Kur'an'dır. Evet, Kur'an bütün Enbiya aleyhisselam, evliya ve muvahhidinin kitaplarıyla sayfa-i kevn ve vücutta yaratılan icadı ve tekvini ayetler, Halik'in, Halik'in hallakiyetine adil şahitlerdir. Yaratıcının yaratıcılığına adil şahitlerdir. Üç. Mah, mahlukatın yaratılan eserlerin her şeyin reisi ve Resulü bütün enbiya aleyhisselam, evliya, melaike ile birlikte her şeyin sani Allah olduğuna, sanat yaratıcısı Allah olduğuna ilan-ı şehadet ediyorlar. Dört, ins ve cin taifeleri envaen ihtiyacatı fıtriyesiyle şahittirler. Fıtri ihtiyaçlarıyla. Beş, uluhiyet ve hallakiyetin Allah'a mahsus ve münhasır olduğuna Allah da şehadet ediyor. Yani diğer mahlukları Cenab-ı Hak aciz yaratmış çünkü. Arkadaş, sanatın vücuhu selase-i mezkure üzerine mümküne veya hakkın istilzam ettiğine nazaran vacibe olan isnadı meselesi semeredar bir ağaç meselesi gibidir. Semeredar, meyve veren bir ağaç meselesi gibidir. Şöyle ki ağacın o semereleri, meyveleri ya vahdete isnat edilir bir birliğe, yani neşv-ü nema kanunuyla açılıp sümbüllenmesi, meyve vermesi, neşv-ü nema kanunuyla ağacın kökünden kökte, çekirdekten çekirdekte evamiri tekvineyi temessülden, evamiri tekviniye de kün emrinden, kün emri dahi vahid-i vacipten sadır olmuştur. O vakit o ağaç bütün eczasıyla, yapraklarıyla, dallarıyla, semereleriyle, meyveleriyle yaratılış kolaylığına bir semereyi vahide hükmünde olur. Çünkü vahdete nispeten küçük bir semere ağacıyla pek büyük ve çok semereli bir ağaç arasında fark yoktur. Bu ademi farkı vahdette suhuletle yusrü, kesrette suhubetle üsrün bulunduğundan neşet etmiştir. Eğer kesrete isnat edilirse her bir semere, her bir çiçek, her bir yaprak, her bir dal tam ağacın vücuduna gelmesine lazım olan bütün alat, cihazat, esbab vesaire ihtiyaç gösterecektir. Çünkü kül cüzde dahildir, ona ne lazımsa buna da lazımdır. Mesele bu iki şıktan hariç değildir. Biri vacip, diğeri mümtenidir.
Hülasa, özet, bir hücrenin vücuda gelmesi kendisine isnat edilirse, vücu-, kainata muhit olan sıfatlar kendisine lazımdır. Esbaba sebepler isnat edilirse, alemdeki bütün esbabın o hücrede içtimaları lazım gelir. Halbuki sineğin iki eli sığmayan bir hücre, iki ilahın tasarrufuna mahal olabilir mi? Haşa. Mahaza, hüceyreden tut ta aleme kadar her bir şeyin bir nevi vahdeti vardır, birliği vardır. Öyleyse sani de vahid olacaktır, bir olacaktır. Sanat yaratan sanatçı da vahid bir olacaktır. Çünkü vahid ancak vahidden südur eder. Ve keza bir habbe şemsi ziyasıyla bir habbe küçük bir damla tarzında bir habbe nokta gibi. Şemsi güneşi ziyasıyla rengiyle tecelli suretiyle içine alabilir. Fakat mastariyet itibariyle bir habbe iki habbe içine alıp onlara mastar olamaz. Ve keza vücudu harici vücudu misalden daha sabit, daha muhkemdir. Vücudu haricden bir nokta, vücudu misalden bir daha içine alabilir. Kezalik vücudu vücubi daha kavi, daha rasih, daha sabittir. Belki de vücudu hakiki, vücudu harici ondan ibarettir. Binaenaleyh bununla beraber ilmi muhit ezelide temessül eden imkanı vücutlar, vücudun vücubunun tecelliyatı nuriye, nuriyelerine ayna ve makestirler. Öyleyse ilmi ezeli imkanı vücutlara ayna olduğu gibi imkanı vücutlar da vücudu vücubiye aynedir. Sonra o imkanı vücutlar ilmi ezeliden vücudu harice intikal etmişlerse de vücudu hakiki mertebesine vasıl olmamışlardır. İ'lem eyyühel-aziz. Kevn ve vücut sahasında durup, kevn ve vücut sahasında durup, ahval-i aleme dikkat eden adam, hadsi bir suretle anlar ki, tesir ve faaliyet latif nurani mücerret olan şeylerin şe'ni özelliği olduğu gibi, infial, kabiliyet, tesir de maddi kesif cismani şeylerin hassasıdır. Evet, misal olarak semadaki nur ile yerdeki şu kocaman dağa bak. O nur semadayken ziyasıyla yerde iş görür, faaliyettedir. O da ise azametiyle beraber faaliyetsiz yerinde oturuyor. Ne bir tesiri var ne de ve ne de bir fiili var. Ve keza eşya arasında vuku'a gelen fiillerden anlaşılıyor ki hangi bir şey latif nurani ise sebep ve fail olmaya kesbi liyakat eder.
Kesafeti nispetinde de infial ve müsebbebiyeti mertebesine yaklaşıyor. Bundan anlaşılıyor ki esbabın zahiriyenin, es zahiri açıkta gözüken sebeplerin, esbab-ı zahiriyenin halikıyla müsebbebatın neticenin mucidi, yaratıcısı, icat edicisi ancak ve ancak nur envar, sani ezelidir. Evet. İ'lem Eyyühel-Aziz. Tefekkür gafleti izale eder. Evet, bunu kitabet tarzında her evin bir yerini asmak lazım geliyor. Yani tefekkür şart. Tefekkür gafleti izale eder. Dikkat, teemmül, evham zulümatını dağıtıyor. Lakin nefsinde, batınında, içinde, hususi ahvalinde tefekkür ettiğin zaman derinden derine tafsilat ile tetkikat, tetkikat yap. Fakat afaki harici, umum ahvalata teemmül ettiğin vakit sathi, icmali düşün. Tafsilata geçme. Çünkü icmalde fezlekede olan kıymet ve güzellik tafsilatında yoktur. Hem de afaki tefekkür harici, dipsiz denize benziyor, sahil yoktur, içine dalma boğulursun. Arkadaş, nefsi tefekkürde tafsilatlı, yani dahili nefsi tefekkürde tafsilatlı, afaki tefekkürde ise, harici tefekkürde ise icmali yaparsan vahdette takarrub edersin. Vahdete takarrub edersin, yaklaşırsın. Aksini yaptığın takdirde kesret fikrini dağıtır, çokluk fikrini dağıtır. Evham seni havalandırır. Enaniyetin kalınlaşır, gafletin kuvvet bulur. Tabiata kalbeder. İşte dalalete isal eden kesret yolu budur. İ'lem Eyyühel-Aziz. İnsan ne kadar cahil ve gafildir. Ne kadar yolunu şaşırmış nefsine zarar veriyor. Dokuz vecihle menfaatı muhakkak, yalnız bir vecihle zarar mevhum olan büyük bir hayır azimi terk, dalaleti irtikab eder. Evet, Sofistai'nin bir şüphesi için binlerce menfaat deliller olan hidayeti terk ediyor. Halbuki insan çok ve ham ihtiyatlı olduğuna nazaran, dünyevi bir işte onda bir zarar ihtimali varsa içtinab eder. Ahiret işi olursa onda dokuz zarar ihtimali olduğu halde içtinab etmez. İşte cehalet bu kadar olur. İ'lem Eyyühel-Aziz, ruhu insanı gayrimütenahi ihtiyaçlara giriftar, gayrimütenahi elemlere mahaldir.
Gayri mahsur lezzetlere iştihalıdır. Gayri mahdut amale beslemektedir. Hatta kalbin dalaletiyle beraber ruhtan fışkıran şefkat gayri mütenahi elemleri tazammun ediyor. Binaenaleyh. Ben neyim ne kıymetim var ki benim için kıyamet kopsun, mizan vaaz edilsin, hesap görülsün demeye hakkın yoktur. Ey kemali gurur ile dalalet kürsüsünde oturan, imansızlık kürsüsünde oturan, hayatına mağrur olma. Zira o hayat bir mugalata ile kaimdir. Zira o hayat bir mugalata ile kaimdir. Şöyle ki o kürsüde oturan dal, imansız, zeval ve fenanın dehşetini düşünüp korktuğu zaman saadet ebedi ihtimaline kaçar. Tekalif-i dinenin terkinde de ahiretin olmayacağı ihtimaline kaçar. Bu mağalata ile, aldatmaca ile her iki elemden kurtuluyor. Yani deve kuşu gibi kendisini aldatıyor. Kafasını kuma sokuyor. Avcı beni görmesin diye. Fakat ne yapıyor? Avcı bütün vücudu dışarıda onu görüyor. Lakin kısa bir zamanda düğüm açılır, hakikat ortaya çıkar. Ne birinci ihtimal emrini izale eder ve ne de ikinci ihtimal yükünü hafifleder. Yani yaşam tarzını imana göre tanzim etmesi gerekir, iman etmesi gerekir. Yoksa kurtulamaz. Ve keza musibet teammüm ettiğinde elem hafif olur. Musibet teammüm ettiğinde, herkes umumi olduğunda elem hafif olur. Ben de emsalim gibiyim diye yine yük altından kaçar. Fakat musibet am umumi olduğundan elemi muzaaf olur, kat kat ziyade olur. Çünkü kendisi gibi akrabası, ahbabı da o musibete dahildir. Çünkü insanın ruhu ebnai cinsiyle alakadardır. Ne kadar umumi olursa o kadar da elemi fazla olur. Çünkü akrabalarının, arkadaşlarının eziyet çekmesinden de endişe duyar. Ey şek cephesinde gaflet gömleğinde istirahata çekilen biçare! Gaflet serinliğiyle şek içinde zevk ettiğin lezzeti lezzet sanma. O zehirli baldır. Az bir zaman sonra cehennem bir azaba inkılap edecektir, dönüşecektir. Eğer alamın lezaize, elemlerin lezzetlere, narın nura inkılap etmesi emelindeysen, ateşin nura inkılap etmesi emelindeysen, evkat-ı hamsede, beş vakitte, ruku ve sücud kancasıyla gururun tohumunu bük, namaz kıl yani.
Gururun tohumunu bük, sık, başını kır, imanı doldur. Sonra ayeta tefekkür ile taate devam eyle ki, şek ve gaflet perdeleri yırtılsın. Bu dalalatı, imansızlık acılığından necatın, kurtuluşun halaveti, tavazzuh ile münacat lezzeti, dua lezzeti ortaya çıksın. İ'lem Eyyühel-Aziz! Ubudiyette ancak teslimiyet vardır. Tecrübe, imtihan yoktur. Evet, ubudiyette ancak teslimiyet vardır. Tecrübe, imtihan yoktur. Yani ibadet edeceksin. Çünkü Seyyid Efendi abdini, hizmetkarını tecrübe imtihan edebilir. Fakat abdı seyyidini imtihan etmek salahiyetinde değildir ve keza insan Rabbini, Halık'ını tecrübe edemez. Evet, sayfa yüz kırk dokuzda Zühre'de kaldık. Başka bir videoda devam edelim inşallah. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. Allah rızası için El Fatiha.